Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Türkiye'de ve aynı zamanda yurt dışında tanınan güzel oyuncu Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir birbirinden güzel karelerini kendi Instagram hesabından hayranlarıyla paylaştı. Biz de bu fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.